Nilay Hanım günaydın, zorlu bir yolculuk geçirmiş ve bu yolculuğun notlarını paylaşıyor bize Twitter'dan gönderdiği mesajda. Bayram için sosyal mesafe kuralını bırakın bir metreyi bir karış bile değil maalesef. Tekirdağ iskelesinden Avşa Adası'na gitmek üzere bindiğim arabalı motordan paylaşıyorum görüntüleri, fotoğraflar göndermiş ve insanların ne kadar birbirine yakın olduğunu söylemekte. Yani 1 metre mesafeye 1,5 metre olması gerekiyor aslında. Buna kimsenin riayet etmediğini, edemediğini söylüyor ve insanlar arasındaki mesafenin bir karıştan daha uzak olmadığını da paylaşıyor. Yani kapasitenin üzerinde yolculuk mu yaptırılıyor? Belki bunu da konuşmamız gerekiyor. Çünkü sonrasında işte okulları açacağız, bir toplum sağlığını korumaya çalışıyoruz. Bu toplum sağlığını korurken herkesin topyekün olarak bu mücadeleye destek vermesi gerekiyor. Nevin Hanım her ne kadar serbest olsa da bayram ziyaretlerinin çok fazla olmaması gerektiğini söylüyor. Bugün hem koronavirüsle ilgili kendimizi bayram sürecinde nasıl koruyacağımızı ve sonrasında elbette aynı zamanda siyaset, siyasetin başlıkları ve ekonomiyi konuşacağız. Karar Gazetesi'ne geldiğimizde dünyada düşüyor, biz tutamıyoruz. Neden söz ediyor Karar Gazetesi? Türkiye'de kur paradoksu. Dolar diğer para birimleri karşısında gerilerken Türk lirası karşısında yükselişini sürdürüyor. Son 2 yılda dolar kurunu sabit tutmak için kamu bankaları ve Merkez Bankası tarafından piyasalara 100 milyar dolar sürüldüğü halde kontrollü kur ki tırnak içinde yazılmış yine 7 liraya yaklaştı. Uzmanlar dikkat çeken tablonun piyasalarda Türkiye'ye özgü bir fiyatlandırmayı işaret ettiğini belirtmekteler. Dünyada düşüyor, biz tutamıyoruz. Gelelim bir diğer başlık ki siyasetin konusu dün saat 7.20 gibiydi. O son dakikası yandı. 9 madde sosyal medya düzenlemesi genel kurula geldi. Genel kuruldan Cumhur İttifakı'nın oylarıyla geçti. Ve muhalefet itiraz etti. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu düzenlemeyi anayasaya aykırı diyerek Anayasa Mahkemesi'ne taşıması bekleniyor. Türkiye bir gece yarısı geriye gitti. Karar Gazetesi'nin başlığı. Geçen yıl 408 bin siteye erişimin engellendiği Türkiye'de sosyal medya düzenlemesi meclisten geçti. Hukukçular zaten son derece kısıtlayıcı bir internet düzenlemesi var dedi. Muhalefetten de sabaha kadar çalışan meclis özgürlüklerin fişini çekti tepkisi geldi. Bir yandan işte Davutoğlu'nun cümleleri, Babacan'ın cümleleri, yasayı sosyal medyada yaşanan çirkinliklerden değil korkularınız yüzünden çıkartıyorsunuz. Ahmet Davutoğlu'nun cümlesi bu şekilde. Ali Babacan, ifade ve basın özgürlüğüne hedef alan ciddi bir tehdit, ülkemiz adına endişemiz büyük dedi. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, medya padişahınsa sosyal medya bizimdir demiştik. Padişah sosyal medyaya da göz dikti dedi dün basın toplantısında. CHP'li Muharrem İnce sabaha kadar çalışan meclis özgürlüklerin fişini çekti. Sorunlar engelle ortadan kaldırılamaz dedi. Ve Yaman Akdeniz, Profesör Doktor Yaman Akdeniz de Türkiye'de zaten kısıtlayıcı düzenlemeler var ve halen 400 bin siteye erişim engeli bulunuyor. Şimdi sosyal medya üzerinden getirilmiş olan bu düzenleme, buna itirazlar, iktidar cephesinin ya da Cumhur İttifakı cephesinin bunu savunuşu. İşte o haber.
Türkiye'yi sosyal medya özgürlüğünde küme düşen dördüncü ülke yapacaksınız. Kimden sonra? Kuzey Kore'den, Çin'den ve İran'dan sonra.
İktidar her adımda şeytanın rehberliğinde ilerliyor. Sonbaharda kontrolü iyice kaybedecek. Meclis kapanmadan iktidar interneti kendi kontrolü altına almak istiyor.
Anlaşılan o ki padişah sosyal medyaya da göz dikti.
Susmayın, iktidarın sansürcü anlayışına, yasakçı, engelleyici anlayışına karşı toplumsal ve siyasal muhalefeti durdurmayın.
Her şeyi kapatsanız bak yemin ediyorum dumanla haberleşip sizi yine yıkacak.
Çok tartışılan sosyal medya düzenlemesi muhalefetin itirazları Cumhur İttifakı'nın oylarıyla bir gecede meclisten geçti. Muhalefet sansür, fişleme ve intikam yasası dedi. Z kuşağı vurgusu yaptı.
Oy moy yok diyen o gençler var ya, o gençlere duyulan kinin tezahürüdür aslında.
Gençlerin sözünü size daima hatırlatacağız. Gençler geliyor, AKP gidiyor. Güle güle.
Dislike dediler. O dislike'tan belki bugün kurtulursunuz ama onların seçimde size kesecekleri cezadan kurtulamazsınız.
Z kuşağıyla ilgili bir düzenleme yok ki. Niye Z kuşağının stresine saklanma gereği duyuyorsunuz?
Korkunun ecele faydası yok. Ne olacak? Ekşi Sözlüğü mü kapatacaksınız, Ak Sözlük mü kuracaksınız? Twitter'ı yasaklayıp sarayın Twitter'ını mı kuracaksınız?
Bu düzenleme gençlere savaş açmaktır. Bir intikam yasasıdır.
İntikam duygusuyla hazırlanan hiçbir yasanın bu ülkeye hiçbir faydası olmaz.
Bu kanun sonunda herkesin işine yarayacak bir kanun. Yarın öbür gün milletvekili olmadığımda da faydalanayım diye birey olarak çıkartıyoruz.
Tansiyonu yüksek oturumda en çok tartışılansa yasanın talep halinde kişiyle ilgili bilgilerin silinmesini içeren unutulma hakkını getirmesiydi.
Bu yasayla kendi yarattıkları kirli arşivi silmeyi planlıyorlar. İnternete giriyorsunuz, bir bakıyorsunuz ne makara kalmış ne bakara. Ne sıfırlama var ne beş müteahhit var. Hepsi gitmiş.
Sahte ve montaj olan bütün kayıtlar, kasetler meclis kürsülerinde okundu. Bunları hak ve meşru göreceğiz ama insanların kişilik ihlallerine hayır bunlar normal diyeceğiz. Bu normal değil.
Şimdinin alçak sümüklü FETÖ'sü var ya, ona güzellemeleri sileceksiniz. Desteklediklerinizi kaldıracaksınız.
Büyük Orta Doğu Projesi'ni unutturabilir misiniz? Google'dan giriyorum. Büyük Orta Doğu Projesi diyorum. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıyor.
Yaptıklarınızı görecek iki göz, karşınızda duracak iki yürek, sizinle mücadele edecek iki bilek kalsak bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz ve gideceksiniz.
Sosyal ağ sağlayıcılarına temsilci atama zorunluluğu geldi yasayla. Temsilci atamayanlara para cezası, reklam yasağı ve %90'a kadar internet hızını düşürme yaptırımları öngörülüyor. Muhalefet ekonomiye etkisi büyük olur dedi.
Ekonomiye de acayip bir kötülük yapıyorsunuz. Şunu düşünün. Herkes nerede tatil yapayım diye bakıyor.
Yunanistan'a mı gideyim, Türkiye'ye mi gideyim diye düşünen bir gencin Türkiye'de Instagram'ın engelli olduğunu, Twitter'a %95 bant daraltılması uygulandığını bildiğinde tatil tercihini siz düşünün.
Siber zorbalığı aslında önleyecek, insanların artık kadınlara hakaret etmeyeceği bir kanun çıkartacağız.
Sosyal medyadaki haksızlığa, ahlaksızlığa son vermek istiyorsanız o yeşil topla tanımladığınız paralı troll ordunuzu dağıtacaksınız.
Sabah 7'ye kadar sürdü oturum. Sadece 2 gün komisyonda görüşülen, genel kurulda 16 saat tartışılan sosyal medya düzenlemesi jet hızıyla AK Parti ve MHP'nin oylarıyla yasalaştı. Meclis 1 Ekim'e kadar tatile girdi. CHP sosyal medya düzenlemesini Anayasa Mahkemesi'ne götürecek.